Müminler müminleri bırakıp kafirleri dost edinmesinler. Kim böyle yaparsa Allah katında yaraşır bir şey yapmış olmaz.
Ve Nisa suresi ayet 144.
Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Allah'ın aleyhinize apaçık ferman vermesini mi istersiniz?
Allah'ın hükmü açık seçik ortada. Dahası Allahu Teala ayet-i kerimelerde dost tutulan kafirleri şöyle tasvir ediyor.
Ey iman edenler! Müşrikler ancak bir necistir. Şüphesiz ki Allah katında yeryüzünde yürüyen canlıların en kötüsü kafir olanlardır. Artık onlar iman etmezler.
Devam edelim. Fethullah Gülen bu görüşmeyi anlayamayanları marjinal grupların Allah'ın rahmetini paylaşmayı idrak edememesi olarak nitelendiriyor. Allah'ın merhametinin ne olduğunu yukarıda zikrettiğimiz ayet ve hadis acaba yeterince ortaya koymadı mı?
Hiçbir sebeple Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Ürettiğiniz her gerekçe yalandır.
Fethullah Gülen'in Hristiyan ve Yahudilere olan merhametine Mücadele Suresi 22. ayette cevap veriyor.
Allah'a ve ahiret gününe inanan bir milletin babaları, oğulları, kardeşleri veya akrabaları da olsa Allah'a ve peygamberine muhalefet eden kimselere sevgi beslediklerini göremezsin.
Allahu Teala Maide suresinin 82. ayeti kerimesinde de ehli kitabı en büyük düşman olarak tanıtırken müminlere onları dost edinmemelerini emir buyuruyor.
Ey iman edenler! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları dost edinmeyin.
Çünkü imanın alametlerinden birisi de Allah düşmanlarına karşı dostluk, sevgi, merhamet göstermemektir.
Onlar size gelen gerçeği inkar etmişken onlara sevgi gösteriyorsunuz.
Bir Müslüman herhalde Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için gayret eder. Yahudi ve Hristiyan için değil, hele Papa için hiç değil. Maide suresi ayet 80.
Onların birçoğunun kafirleri dost edindiklerini görürsün. Nefislerinin kendileri için öne sürdüğü şey ne kötüdür. Allah onlara gazap etmiştir ve onlar azap içinde ebedi kalacaklardır.
Müslümana dost olarak Allah'ın yeteceğini de Kur'an şöyle haber veriyor. Nisa suresi ayet 44.
Size veli olarak Allah yeter.
Yardımcı olarak da Allah yeter.
Bu ilahi hükümden sonra söylenecek bilmiyoruz ne var. Aristo mantığıyla haşa Allah'tan da merhametliyiz havasında konuşanlar için herhalde son olarak şunu söylemek icap ediyor.
Siz Allah'tan daha merhametli değilsiniz. Suçunuzu örtmeye çalışmayın ve demagoji yapmayın.